Bir dilek tut içinde, üfle söndür mumları.
35 yıllık hasret son buldu. Hassi Hanım oğlu Yusuf'un doğum gününü ilk kez kutladı. 35 yıldır kavuşmayı bekleyen bir anne ve oğlun hikayesi bugün bambaşka bir noktaya ulaştı. Yıllarca birbirinden habersiz yaşayan Hassi Hanım ve Yusuf ilk kez bir doğum günü kutlamasında bir araya geldi. İstanbul'daki bir kafede gerçekleşen bu özel gün gözyaşları ve mutluluk dolu anları hafızalara kazıdı. Masanın başında oturan Yusuf yıllar sonra annesiyle birlikte bir doğum günü kutlamanın heyecanını yaşıyordu. Hassi Hanım ise gözleri dolu dolu bugünü görebileceğimi hiç düşünmemiştim diyerek oğluna sarıldı. Gece boyunca kahkahalar ve duygusal anlar bir aradaydı. Hassi Hanım Yusuf için elleriyle hazırladığı küçük bir hediye kutusunu uzattı. Kutunun içinden çıkan şey ise herkesi duygulandırdı. Yusuf'un bebeklik yeleği. Yusuf annesinin ellerinde yıllarca sakladığı bu küçük kıyafeti görünce şaşkınlıkla "Sen bunu saklamış mıydın?" diye sordu. Hassi Hanım gözyaşları içinde "Sana dair elimde kalan tek şeydi Yusuf'um" dedi. Pasta kesildi ve gözler doldu. Doğum günü pastasının mumları yakıldı. Tüm gözler Yusuf'un üzerindeydi. Yusuf gözlerini kapatıp bir dilek diledi. Hassi Hanım ise sessizce oğlunun yanına yaklaşarak "Dileğin ne olursa olsun ben hep yanındayım" dedi. Yusuf'un yüzündeki ifade her şeyi anlatıyordu. O an hayatının en unutulmaz doğum günüydü. Kutlamada duygularına hakim olamayan Hassi Hanım oğluna bakarak şu sözleri söyledi. "Keşke kaybettiğimiz yılları geri alabilsek ama bundan sonra ne olursa olsun yanındayım. Bugün benim için ikinci bir doğum günü." Yusuf ise düşünceli gözlerle "Hayatımda eksik olan parçanın sen olduğunu bugün daha iyi anlıyorum" diyerek annesinin elini tuttu. Gece boyunca süren sohbetin ardından Yusuf annesinin gözlerinin içine bakarak beklenmedik bir kararını açıkladı. "Bu zamana kadar seni tanıma şansım olmadı ama artık birbirimizi daha iyi tanımak için daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Bundan sonra hayatımda bir yerin olmasını istiyorum." Bu sözler üzerine Hassi Hanım gözyaşlarını tutamadı ve oğluna sıkıca sarıldı. Mekandaki herkes bu duygu dolu anı alkışlarla kutladı. Gece sonunda unutulmaz anlar. Doğum günü kutlaması biterken Hassi Hanım oğlunun yüzüne bakarak "Seninle daha nice doğum günleri kutlayacağız Yusuf" dedi. Yusuf da gülümseyerek "Bu ilk ama son olmayacak" diye yanıt verdi. 35 yıl boyunca birbirlerinden ayrı kalan bu anne oğul artık geçmişin acılarını bir kenara bırakıp yeni bir başlangıç yapıyor. Peki Yusuf ve Hassi Hanım için bundan sonra neler olacak? Anne ve oğul arasındaki bu bağ daha mı güçlenecek? Tüm gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini de açalım. Hoşça kalın.